Dinlenin, dinlenin gari. Güzel oldu, güzel.
Onu, onu tatmaya çalışın.
Eline sağlık. Eline sağlık, çok güzel oldu.
Aa, bakın.
Güzel, güzel.
Bunlar sarmaş.
He.
Zaten bu şekilde kendinden zincirli.
He.
Sarmaşlı etrafına.
Evet evet.
Sebzeliğimiz zaten ee, orijinal. O da doğal.
Bakın böyle orijinal ve doğal.
Açtım bedestanı, açtım oturdum.
Ahmet abi iyi akşamlar.
Ben senin kahrını gidi çekemem.
Davut. Ha zaman edeceğim abi.
Ben senin kahrını çekemem.
Oldu abi hadi eyvallah. Bekliyorum ben bir zaman. Tezgah var ya.
Evet, merhabalar kıymetli arkadaşlar. Merhabalar, Köyceğiz'den selamlar. Şimdi dün beni bir arkadaşımızla tanıştık. Bağlama çalan bir arkadaşımız. O beni davet etti. Şimdi onun evine gideceğim. Ali Bey'in evine gideceğim. Ee, orada beraber bağlama çalacağız. Çekim yapacağız. Oraya doğru gidiyoruz. Görüntüleri sizle zaman zaman paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Bugün beş Ağustos iki bin yirmi yılı. Köyceğiz'deyiz. Evet, yoldan devam ediyoruz. Bakalım yolu bulabilecek miyim? Köyceğiz'in içindeyiz şu anda arkadaşlar. Bazen hem araba sürüp hem de çekmek gerekiyor videoyu. Ee, videoyu çeke çeke bunu artık yeteneklerimi arttırmış oldum. Muğla'ya bağlı. Muğla'nın en güzel ilçelerinden birisi. Ali Bey'e doğru gidiyoruz. Arkada dağlar var. Bu dağlar da Köyceğiz'e ayrı bir hava katıyor. Şuradan gidecektik. Evet, Muğla, Marmaris, İzmir, Dalaman, Antalya tarafı ama biz o tarafa gitmiyoruz. Biz Muğla tarafı gidiyoruz. Yani şu yoldan gideceğiz. Köyceğiz'e hoş geldiniz yazısı var.
Toparlar. Burası Toparlar bölgesi. Evet kıymetli arkadaşlar. Burada fen lisesi varmış. E, şansımıza yeşil ışık yandı. Tabii narenciye yeri olduğu için narenciyeler bak bakın gördüğünüz gibi caddeye dökülmüş durumda. Satılıyor, isteyen alabiliyor. Şuradan dönüyoruz. Evet. Şu tarafa doğru gideceğiz. Navigasyon bizi yanlış yere götürdü.
Sola dönün.
Sola dönün diyor. Bakın sola döneceğiz. Doğru gidecek miyiz? Kıymetli dostlar, görüyorsunuz. Ali Bey'i henüz bulamadık. Şimdi bulacağız. Köyceğiz'de bahçelerin arasında bahçeli bir eve gidiyoruz. Navigasyon az önce yanlış yere koyduğu için bulamadık. Şimdi tekrar yolumuza devam ediyoruz. Evet, bu defa yol doğru. Çünkü bu yoldan gitmiştik. Şimdi yine bir güzel bir yola gireceğiz tekrar. Bakın yolun güzelliğine ve muhteşemliğine ve Ağustos böceği sesleri.
üç yüz metre sonra sağa dönün. Hedefinize ulaşacaksınız.
Evet, bakalım.
İstediğiniz yere geldiniz.
Başardık, başardık, başardık. Bakın kıymetli izleyenler, çok güzel bir ev. Bu tarla Ali Bey'in tarlası. Evet kıymetli arkadaşlar, kahvaltımız gördüğünüz gibi. Kahvaltımız süper. Ali Bey hazırlamış sağ olsun. Teşekkür ederiz kendisine. Çok güzel bir evi var. Bahçeli gördüğünüz gibi. Ali Bey sana zahmet verdik ya.
Estağfurullah, estağfurullah.
Vallahi çok zahmet verdik ama biliyorsun içinde o yeşillikler doğal değil mi yeşillikler?
Estağfurullah. Tabii tabii onlar yosun.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Yosun onlar.
Ali Bey arkadaşımız böyle güzel masalar yapıyor. Çok güzel böyle gerçekten. Oldukça enteresan ve e, çok büyük başarı. Yani yosunlarla onu süslemiş güzelce, canlı kazandırmış. Çok doğal. Bahçe, bu tarla sizin galiba.
Do do doğrudur, doğrudur.
Tarla sizin, evet.
Tarla bizim.
Çok güzel. Bunu nasıl yapıyorsunuz bu kütükleri ya?
Kütükleri ağaçlardan önce tapla kesiyoruz. Taplaları kütükler üzerine e, monte ediyoruz.
Ha. Hı.
Bunlar da sarmaş.
He.
Zaten bu şekilde kendinden zincirli.
He.
Sarmaşla etrafına tabii do, do, doluyoruz sarmaşı.
Ha, sarmaşık etrafında. Ee, çok güzel.
Ee, yosunlarımız zaten dağdan toplanan yosunlar.
Hı hı. Evet kıymetli arkadaşlar görüyorsunuz. Sanat işte. Herkesin bir yeteneği var. Ali Bey kardeşim de maşallah. Bakın ne güzel. Şunları. Acıktık biliyorum. Hemen yiyeceğiz. Ama bunları görünce ben doydum bile.
Bakın görüyorsunuz. Çok güzel.
Ye- yemek masamızda
Bak yemek masamızı görüyorsunuz. Bakın.
sepetine kadar içinde
Siz böyle yemek masasında yemek yediniz mi?
<laughs>
Ya gezginin ezgisi yiyor. Bak gördüğünüz gibi sebzelik.
sebzelik.
Bakalım bunlara. Çok nefis. Bunlar, bunlar suluyor musunuz? Gerek yok değil mi?
Yok yok gerek yok. Bunlar artık gerek yok.
Kendileri.
Ee, e, hayır, e, artık canlı falan değil.
Yani ona canlı değil mi? Yoksa?
Canlı falan değil.
Yani bu yeşil, yeşil görünüyor da ondan diyorum.
Hı hı, hı.
Evet, çok güzel arkadaşlar.
Canlı değil ama yani şu anda kurumuş durumda.
Evet, evet.
Sebzeliğimiz zaten e, orijinal. O da doğal.
Bakın böyle orijinal ve doğal. Ben ilk kez görüyorum şahsen, doğruyu, gerçeği söylemek gerekirse.
Do- doğru yani e, göremezsiniz.
Evet.
Başka bir yerde göremezsiniz zaten.
Yani gerçekten bakın bu masada birazdan yemek yiyeceğiz. Bunu da Ali Bey kardeşim. Aynı zamanda bağlama üstadı. Bağla, güzel bağlama çalıyor. Akşam biz bağlamada tanıştık onunla.
İdare, idare eder.
Değil mi?
<laughs> Hobi olarak bu, bu, bu lambamız.
Evet, çok güzel bağlama çalıyor. Evet. Çok nefis, evet.
Lamba, şu da değişik bir lambamızdır.
He, onu da bakalım. Gel ona bakalım. Bakın burada sehpa var, görüyorsunuz. Sehpa da aynı şekilde.
Şeffaf.
Bakın altta.
Yani şeffaf cam, üstü kırılmaz, füme cam.
Evet, evet, şeffaf cam. Çok hoşuma gitti burası. Ali Bey bir şey söyleyeyim mi? Sen cennette yaşıyorsun abi. Vallahi evi cennette çevirmişsin. Bakın kıymetli izleyenler görüyorsunuz. Lambamız. Hemen işte lamba takılmış. Lambamızı buraya park ettik. Evini de çok beğendim. Çok evi güzel yaptırmışsınız. Hemen tarlanın üstüne evini güzelce kondurmuş. Sen evi cennette çevirmişsin abi. Hı. Yine içini görelim de. Sonra yine bakarız. Evini güzelmiş abi. Çok hoş. Vallahi çok güzel. Pre, nedir bu? Prefabrik mi nedir?
Şeffaf, şeffaf.
Prefabrik. Çok güzel yapmışlar. Müthiş. Gel abi yemeğimizi yiyelim.
Evet, kahvaltımızı yapalım.
Yemeğimizi yiyelim. Kahvaltımızı yapalım. Ali bir arkadaşımıza çok zahmet verdik. Ama müzisyen, müzisyen müzisyenin kahrını çekermiş.
Estağfurullah. Doğru. Aynen, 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 aynen.
Doğru mu? Biz Ali Bey'le akşam tanıştık. O da bir yerde bağlama çalıyordu.
Açtım bedestanı, açtım oturdum.
Ahmet abi iyi akşamlar.
Ben senin kahrını çekemem.
Davut. Ha Zafer de abi.
Ben senin kahrını
Oldu abi hadi oldu. Bekliyorum ben tezgah.
çekemem.
Tezgah var ya. Sonra gittim yanına oturdum, dinledim, dinledim. Güzel çaldı söyledi. Sonra neyse öyle o şekilde kaynaştık. Aslında söylemeyecektim ben de bağlama çaldığım müzisyen olduğumu. Ya dedim bu adam güzel bir adam. Bu da beni tanısın. Dostumuz olursun, bakarsın o da bana gelir, görüşürüz, gelir gider böyle. Müzisyen, ince ruhlu insanlardan, hiçbir insanlardan zarar gelmez. Sanatla uğraşan insanlar kibar, naif olurlar.
Bak, e, keşke, keşke Biraz çoğunlukta olsaydık daha fark ederdi.
Dünya daha, dünya daha güzel olurdu.
Dünya daha güzel olurdu. Ee, her yerde kavga, gürültü olmaz.
Evet.
Yaşam daha bir rahat olur, daha güzel olur. Sa- sadece müzik değil, resimde.
Diyor ki bu dünyada diyor eğer hep sadece müzisyenler, şairler, yazarlar, çizerler, duygusal insanlar yaşamış olsaydı kimse kimseyi kırmazdı, kötü şeyler ortaya gelmezdi diyor.
Aynen. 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 Aynen.
Ben de katılıyorum, imza atıyorum dediklerine.
Sanat, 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 sanat.
Çok doğru.
Evet, hocamızın el petekini noktaladık.
Eline sağlık.
Niye böyle dargın, dargın bakarsın, dargın bakarsın? Sen beni sözünde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın?
Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Yalımıza sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Yalımıza sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Adam bilenlere hayran olurum, hayran olurum. Gönülden sevene kurban olurum, kurban olurum. Gönülden sevene kurban olurum, kurban olurum. Sen birim bulmuşsun, ben de bulurum, ben de bulurum. Bu gönül bir güzel bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Bu gönül bir güzel bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Kara Olan der ki böyle olmasın, böyle olmasın. Arada engeller murad almasın, murad almasın. Arada engeller murad almasın, murad almasın. Sana senden olmuş bende olmasın, bende olmasın. Herkes ettiğini bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Herkes ettiğini bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Turnam gider sen var dile, turnam yâre selam söyle. Turnam gider sen var dile, turnam yâre selam söyle. Karlı dağların ardına turnam yâre selam söyle. Karlı dağların ardına turnam yâre selam söyle.
Turnam gidersen aktaşa, karlı dağlar aşağı aşağı. Turnam gidersen aktaşa, karlı dağlar aşağı aşağı. Hem anaya hem kardeşe, turnam yâre selam söyleyin. Hem anaya hem kardeşe, turnam yâre selam söyleyin. Rüzgar şapkamı götürecek.
Di- dinlenin, dinlenin gari.
Onu onu, onu tatmaya çalışıyorum.
Güzel oldu, güzel. Eline sağlık. Eline sağlık, çok güzel oldu.
Bakın.
Güzel, güzel.
Gezgin ezgisini izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayalım lütfen.
Ezgisini izlemeyi ve abone olmayı mutlaka unutmayın.
Lütfen Gezginin Ezgisini izleyin ve abone olun.
Ezgisine.
Gezginin Ezgisi'ni izleyip abone olmayı unutmayın. Aşağıda.
Gezginin Ezgisi'ni mutlaka abone olun.
Peki. Devam edelim.
Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim. Hoşça kalın.
Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayın.
Gezginin Ezgisini lütfen takipte kalın. İzlemeye devam edin.
Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlarımız artıyor her gün.